Yeni videoma hoş geldiniz dostlar, ben Doruk. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Kendisi dosya serisi. Bu serimizi kısa bir şekilde açıklayayım sizlere. Kwami, karakter veya mucize ya da belki süper kötüler, her ne olursa olsun onu en küçük ayrıntısına kadar sizlere anlatacağım bir seri olacak. Serimizin başlangıcını da Monarch ile yapmaya karar verdim. Yeni serinin şerefine sizlerden 55 like istiyorum. Abone de olduysanız karşınızda karakter dosyası Monarch. Monarch ilk tasarımında Hawkmoth'a benzeyen bir kol ve bacak dizaynı kullanıyor. Kafasında ise yüzünün bir kısmını kaplayan ve kelebek şeklinde olan koyu gri bir maske bulunmakta. Taktığı yakalı koyu gri kuyruk ceketinin orta noktasında kelebek mucizesi durmakta ve kelebek mucizesinin dört bir yanında kelebeğin kanadını andıran dörtgenler bulunmakta. Bu dörtgenlerin içerisindeki renkler Monarch'ın kullandığı mucizelerin renklerini temsil etmekte. Monarch'ın yeni tasarımında ceketin üzerinde büyük siyah kelebek şeklinde bir yaka ve koyu mor bir kuyruk ceketi bulunmakta. Başında yüzünün üst yarısını kaplayan, ön kısmı kelebek şeklinde olan kapşonlu bir maske vardır. Monarch hala mor tenine ve ilk tasarımında sahip olduğu mavi gözlere sahip. Parmaklarında mucizenin gücünü akumatize edilmiş bir süper kötüye aktarmak için kullandığı, her biri şu anda sahip olduğu mucizenin sembolüne sahip bir dizi yüzük var. Konumları ise şöyle. Sol baş parmağında fare, sol işaret parmağında ejderha, sol orta parmağında arı ve keçi, sol yüzük parmağında köpek, sol serçe parmağında kaplan, sağ baş parmağında öküz, sağ işaret parmağında at ve maymun, sağ orta parmağında tilki ve yılan, sağ yüzük parmağında kaplumbağa ve horoz, sağ serçe parmağında domuz mucizesinin gücünü taşıyan yüzük bulunmakta. Monarch elindeki mucizelerle işte bunları yapabilir. Hiper gerçekçi illüzyonlar oluşturmak için tilki, topaçla dokunduğu herkesi felç etmek için arı, hemen hemen kırılmaz bir güç alanı oluşturmak için kaplumbağa, kendini herhangi bir miktarda daha küçük klonlara bölmek için fare, diğer süper güçlere karşı bağışıklılık kazanmak için öküz, bir enerji artışı elde etmek ve onun karşılaştığı her şeyi alt eden bir yumruk olarak salmak için kaplan, rüzgar, su ve şimşek unsurlarını dönüştürmek ve manipüle etmek için ejderha, zamanı önceden işaretlenmiş bir ana geri sarmak için yılan, evrendeki herhangi bir yere portal açmak için at, niteliği olmayan istediği bir nesneyi yaratmak için keçi, rakibinin süper güçlerini kaotik bir şekilde bozan bir nesneyi tezahür etmek için maymun, kendisine seçtiği bir süper gücü bahşetmek için horoz, nerede olursa olsun önceden işaretlenmiş bir nesneyi almak için köpek, bir kişinin en mutlu arzusunun bir görüntüsünü izlettirip onları yatıştırmak ve olumsuz güçleri uzaklaştırmak için domuz mucizesini kullanabilir.
Aynı anda çok fazla mucize takmanın dezavantajlarıyla karşılaşan Monarch, mucizevi tavşanı da kaybettikten sonra Uğur Böceği'nden çaldığı güçleri kendisini olumsuz etkilemeyecek veya daha fazla mucize kaybetmeye riskini atmayacak şekilde kullanmaya karar verir. Tomeo Tsurugi ve Agreste şirketi tarafından geliştirilen bir teknolojinin yardımıyla Monarch, mucizenin gücünü mucizevi takmaya gerek kalmadan akumatize edilmiş kötü adamlarına aktarabilecek veya herhangi birini mucizevi kelebekle birleştirebilecek. Evet, Monarch hakkında bütün bilgiler bu kadardı. Bu da dosya serimizin ilk bölümünün sonuna geldiğimizi gösteriyor. Umarım yeni serimizi ve ilk bölümünü sevmişsinizdir. Sizler de dosya serisinde yapmamı istediğiniz karakter veya başka şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Bu videoyu sizlerden 55 like istiyorum. Abone de olduysanız kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.